İyi oluyordu ama.
Bize de mi? <laughs> Merve Hanım merhabalar, nasılsınız?
<laughs> Hiç özlemiyorum. İyi, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Bizi özlemediğinizden bahsediyoruz. Devam edebilirsiniz. Neden özlemiyorsunuz?
<laughs> Çok manidar bir açılış oldu.
<laughs>
Ne? Ha, annemleyiz. Öyle fazla konuşamıyorum.
Ne randevusu acaba?
Beraber annemle bir işlerimiz var o yüzden. Tamam.
Fazla konuşamıyorum derken anne bazen <laughs> müdahale mi ediyor bu konulara?
Kolay gelsin. Yok öyle bir şey değil canım. Yani bir yere yetişecektik zaten, siz çıktınız.
O zaman birkaç dakika kısa en azından şarkı geliyor sanırım. Bayağıdır konuşuyordunuz. Hazırlıklar herhalde son radde geldi.
Evet, bir şimdi aranje kısmında bir arkadaşım şu anda onunla ilgili bir şeyler, son dokunuşlar yapıyor.
Okumalar bitti, kayıtlar bitti, hepsi bitti.
Evet, onları yaptım nihayet.
Nasıl bir şarkı, nasıl bir tarzda göreceğiz sizi?
Yani şöyle zaten kendi duygularımı anlatmayı çok seviyorum. Böyle bir şeyim varmış hani.
Bazen anlayamasak da.
Niye anlayamıyorsunuz?
<laughs> Sosyal medyada bazı paylaşımlarınız çok yorum yapılıyor, siz de farkınızdasınızdır.
Herkese yapılıyor.
İlginç geliyor, farklı geliyor.
Herkese yapılıyor. Herkese ilginç gelebiliyor.
Takıyor musunuz o yorumları, gelen yorumları?
Bazen üzülüyorum tabii ki çünkü ben de insanım. <laughs> Anlaşılabilecek bir şey bu herhalde.
Rahatsız ediyor. Tabii ki, bunu anladım.
Yani iyi bari.
<laughs> Evet, şarkıya devam edelim.
Yani kendi duygularımı anlatmayı çok seviyorum. Zaten tamamen kendi duygularımla yola çıkarak yazdığım bir şey. Yazmayı da çok seviyorum. Bu aktarım böyle bir durum yani.
Daha önce bir eğitiminiz var mıydı müzikle alakalı da herhangi bir?
Yok hayır, bu içsel bir şey. Öyle bir eğitimim, müzik eğitimi yok. Sadece tiyatroda biliyorsunuz zaten bize kulak, müzik eğitimi veriliyor.
Evet. Oluyor.
Hani oradan böyle bir eğitimim var tabii ki.
Nasıl peki? Kararı nasıl aldınız? Bir anda mı hani ben çıkacağım şarkı söyleyeceğim, yoksa daha önceden bir...
Ya aslında önce günlük gibi yazmaya başladım. Hoşuma gitti hani bu durum. Sonra baktım şarkı sözüne dönmeye başladı durum. Sonra da paylaşmayı istedim. Çünkü ilk defa kendi, ya dizilerde biliyorsunuz hep bir şey okuyup genelde onu yansıtıyoruz, o karakteri.
Evet.
İlk defa kendi içimden, kendi duygumdan bir şey lanse etmek hoş olacak gibi geldi.
Peki şarkı ne anlatacak bize? Yaşadığınız şeyleri mi anlatacak?
Tabii ki yaşanmışlıklar var.
Duygulu?
Aynı zamanda benim kendi mesela şeyi çok seviyorum. Hani biraz böyle seksi şeyler, kadınsı, dişil şeyler seviyorum. O duygumu düşünerek de yazdım. Çok şey oldu.
Merve Hanım oraya
Böyle pop R&B tarzı bir şey mi olacak? Nasıl?
Elektronik.
Elektronik, anladım.
Evet.
iddialı cesur bir insansınız. Seksi şeyleri seviyorum dediniz de ben de klibi merak ediyorum. Nasıl bir klip olacak acaba?
Ya klibi daha öyle bir düşüncem yok şu an.
Çok mu iddialıyız?
Çünkü önce açıkçası çok uzadı biliyorsunuz bu serüven.
Evet, evet.
Biz bunu geçen sene bile konuşuyorduk sizlerle.
Bir senedir, 1,5 senedir hazırlanıyoruz biz de.
<laughs> Evet, o yüzden önce açıkçası şarkı, hani öyle bir şeyim yok hani klip şu an. Daha sonra yani herhalde.
Peki şu an sahneye çıkan insanlar arasında bu iddia bildiğiniz yarışa dönmüş şekilde. Çok iddialı kıyafetler var, iddialı sahneler var.
Tamam, son, son.
Siz de kendinizi o yarışa gireceğinizi düşünüyor musunuz?
Yok öyle bir düşünce, yani teklif geliyor bu arada ama öyle bir düşüncem yok.
Sizin beğendiğiniz kim var? Tarzını beğendiğiniz?
Gülşen'i çok beğeniyorum. Çok cesur buluyorum.
Herkes çok.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Böyle şeylerin konuşulması çok abes geliyor. Çünkü baktığın zaman kadın sanat yapıyor. Tabii ki öyle giyinecek. Her şey yapabilir. Sanatın ucu bucağı yok yani. Hani zamanında Van Gogh'larda, şeylerde sınırsız hayal güçleriyle neler ortaya koymuşlar.
Evet.
Yani sanat şöyle bir şey değildir ki, sanat geniş perspektifte bir sürü şeyi cesurca lanse edebilmektir. Söylenmeyeni belki de söyleyebilmektir. O yüzden anlaşılmıyoruz belki de.
Olabilir.
Oo, güzel de.
Müziği duymuyor. Evet. Peki derler ya geldi bahar ayları, gevşedi gönül ayları <laughs> falan gibisinden.
Ben ya aşk mı soracaksın ne?
Yani var, bildiğim kadarıyla şu an hayatınızda kimse yok.
Yok hayır, kimse yok.
Çok da son dönemde çok uzun sürmüyor ilişkileriniz.
Yani ben laf olsun diye biriyle çıkmayı biliyorsunuz sevmiyorum.
Evet.
Hani istesem tabii ki koluma birini takarım. Çok basit bir şey yani. Hani benim için 2 dakikamı ya da 1 dakikamı alır. <laughs> Ama saniyemi alır hatta. Ama yani mevzu o değil. Önemli olan hani ben gerçek ilişkiler kurmayı çok seviyorum. Hani insanlar diyor işte dediğin gibi hani işte
Anneniz gitti, rahat sorabilirim. Müdahil oluyor mu acaba? <laughs>
bu kız ilişkisi bilmem ne falan filan diye de yorumlar da geliyor bilmem ne.
Evet.
Yani istesem yani çıkarım, o kolay bir şey de ben dediğim gibi derin bağlar kurmayı sevdiğim için biraz seçici davranıyorum.
Anneniz az önce bize müdahale etti ya. Acaba dedim ilişkilerde de müdahale oluyor mu? Akıl veriyor mu? Ya da işte bundan olur, şundan olur.
Yok ya vallahi hayır, sorarım ben ama yorumunu yapar. O kadar.
Anladım.
Ya o öyle bir ilişki.
Var mı bir soru? Yok. Anne kızdırmayalım. <laughs> Teşekkürler, çok sağ olun.
Aa. <laughs> Kolay gelsin. Hadi bay bay.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kapat telefonu. Kayıttan çık. Sonra bunları. Çıksın da sen nereye gidiyorsun? Kimle çalışıyor değil mi?